Değerli izleyiciler, yeni bir video ile sizlerin karşısındayız. Pazartesi günü Euro dolar ve ons altınla alakalı, gümüşle alakalı bir paylaşım gerçekleştirmiştik. Şimdi de petrol dinamikleri alakalı bir, e, video çalışması oluşturuyorum ve bu videoyu da iki bölüm olarak sizlere aktaracağım. Birinci bölümünde işin makro boyutu, son süreçte OPEC toplantısı ile birlikte olan süreç, ikinci boyutta da, ikinci bölümde de işin teknik tarafı. Bu sebeple de mevcut makro gündemi dinlemek istemiyorsanız diğer bölüme geçebilirsiniz. OPEC sürecinden itibaren oluşan haber akışlarını paylaşarak süreci değerlendirmek istiyorum ve yeni döneme ilişkin görüntüler nelerdir, bu soruların cevaplarını arayacağız. Şimdi beş altı Mart tarihinde OPEC toplantısı vardı. Bizim açımızdan, yani petrol dinamikleri açısından önemliydi. İşte söylenene göre altı yüz bin ile bir milyon varil arasında bir üretim kısıntısı planlanıyordu ve buna göre de petrol fiyatlarında da bu düşüş sonrasında tekrar bir toparlanma eğilimi bekleniyordu. O zamanki piyasa görüntüsü bu şekildeydi. Ve bu süreçte tabii ki hem OPEC üyesi olarak Ar- Suudi Arabistan'ın konumu hem de OPEC artı üyeler içerisinde Rusya'nın bu süreçteki konumu hayati bir önem taşıyor. Dışarıda da Amerika, bu üç ülkenin görünümü aslında petrol dinamikleri açısından da önem arz ediyor. Buradaki kesintilerdeki süreç ve buna ilişkin detaylandırmalar önem arz eden petrol fiyatları için dikkate alınması gereken bir görüntüyü sunuyordu. Ve OPEC toplantısına geçtiğimizde ilk etapta ne oldu? Bir üretim kesintisine ilişkin haberler çıkmış oldu. Tabii ki o zamanlarda bu tür haber akışlarının çıkmasıyla birlikte petrol dinamiklerinde bir yukarı yönlü hareket izlendi. Ancak bu haberler OPEC tarafından çok net resmi ifadeler değildi. Rusya'nın özellikle bir buçuk milyon varillik üretim kesintisini desteklemesi koşulu aranmaktaydı. Özellikle bu haberle birlikte ister istemez bir yukarı yönlü çıkış oluşsa da daha sonra bu haber akışının, e, Rusya tarafından desteklenmediğine ilişkin bir görüntü, e, sunuldu ve mevcut haber akışlarından sonra da ister istemez petrol dinamiklerinin kazançlarını geri veren bir görüntü oluşturdu. Yani ilk etapta haberler geldikten sonra bir yukarı yönlü hareket izlendi ama devamı geldi mi? Hayır. Çünkü mevcut haber akışları resmi kaynaklar tarafından desteklenmedi.
Desteklenmediği için de ister istemez, e, petrol fiyatlarında bir geri çekilme görüntüsü izlendi. Tabii petrol fiyatlarına geri çekilmeye devam ederken işin bu noktada petrol fiyatına ilişkin, e, va-, petrol savaşlarına yönelik önemli bir değişiminde gündemde yer almasına imkan tanıdı. Haber akışlarını takip ettiğimizde özellikle Suudi Arabistan ve Rusya arasında ciddi anlamda bir, e, fiyat savaşı hususu gündeme geldi. Çünkü petrol fiyatları ki, e, hafta başında, yani pazartesi günü bin dokuz yüz doksan birden itibaren en sert düşüşünü yaşamıştı. Çünkü Suudi Arabistan hafta sonu özellikle, e, bu, e, savaşı başlatacak, teti-, e, tetikleyecek bir hamleyi yaptı ve bu sebeple de ister istemez fiyatlama reaksiyonu bu noktaya kadar gelmiş oldu. Tabii burada ister istemez yeni gündemde petrol çıkarma maliyetleri konuşulmakta. Burada petrol çıkarma maliyetleri alakalı nelere dikkat etmemiz lazım? Suudi Arabistan'ın konumu, Rusya'nın konumu ve A B D'nin konumu. Şimdi tabii ki bu konularla alakalı net bir bilgi yok. Yani petrolün çıkarma maliyeti şudur, Amerika'nınki budur, işte Suudi Arabistan'ın şudur. Böyle kesinlik yok. Yani sayfalarca araştırmalar yaptım. Kaba taslak fiyatlamalar birbirlerine yakın benzerlik ar-, e, arz ediyor. Bunda netlik yok. En, e, resmi kaynaklara baktığımızda örnek veriyorum. Wikipedia'nın iki bin on altı yılındaki son rakamlarında Suudi Arabistan'ın dokuz dolar olduğunu, Rusya'nın on dokuz dolar olduğunu, Amerika'nın da yirmi bir dolar olduğu yazıyor. Ancak son güncel rakamlara baktığımızda işte petrol çıkarma maliyetinin yirmi beş dolar olduğunu, işte Amerika'nın da, e, pardon, petrol çıkarma maliyetinin yirmi beş dolar olduğunu ama kazanç elde edebilmesi için kırk iki dolar civarlarına çıkması gerektiğini, A B D'nin yine kırk beş dolar civarlarında olduğunu, Suudi Arabistan'ın da on dolar civarında olduğunu söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi bunlar netlik kazanmıyor. Bu rakamlar değişkenlik arz edebiliyor ki, e, burada Rusya Maliye Bakanlığı'ndan Rusya'nın yirmi beş otuz dolar varil arasında petrol fiyatını altı on yıl dayanabilir vurgusu demek ki maliyetlerin boyutunun da Rusya tarafında bu olduğunu görebilmemize imkan tanıyor. İlaveten de Uluslararası Enerji Ajansı'ndan açıklamalar vardı. Petrol fiyatını yirmi beş doların altına sarkması durumunda işte A B D'de yeni kaya gazı gelişmelerini durmaya yol açar. Çünkü Amerika maliyetlerinin ciddi anlamda altında olacaktır. Bu da A B D piyasası açısından da Başarılı ya da olumlu bir görüntü değil. Yani burada Suudi Arabistan'ın yapmış olduğu e, atak aslında işin Rusya ve A B D boyutundaki maliyetlerle alakalı ve Suudi Arabistan'ın en düşük maliyetli olması sebebiyle biraz daha diğer ülkelere göre bir rahat görüntü söz konusu. Ama tabii bu devamlılığı olabilir mi? E, bunun devamlılığı olamaz. Özellikle bu noktada işte yeni dönemde üretim artışlarına gidebileceğine ilişkin açıklamalar geldi. Gerek Rusya tarafında gerekse Suudi Arabistan tarafında. Ama önümüzdeki toplantının Mayıs ayında olduğunu biliyoruz. Mayıs ayında bu, e, ülkeler arasındaki görüşmeler ve bu görüşmelerle birlikte bir anlaşma sürecinin gelebilme potansiyelinin ön planda olduğunu göz ardı etmemek gerekiyor. Yani genel anlamda hatta e, bu videoyu çekerken de haber akışlarından bazılarını da e, şu anda siz ekranda göremiyorsunuz ama ben buradan tekrar bakmak istiyorum. E, Rusya Enerji Bakanlığı'ndan tekrar gelmiş. İşte Rus petrol şirketlerini on bir Mart'ta toplantıya çağıracak ve e, bu toplantıyla alakalı da OPEC ile gelecekteki işbirliğini görüşecekler. Yani Rusya'da özellikle petrol fiyatlarının düşüşlerine devam etmesi görüntüsünde nasıl bir aksiyon alınacak? Bunlar her ne kadar e, işte belirli seviyeler arasında ister istemez altı yıl tarzında bekleyebiliriz bir vurgusu vardı. Yani yirmi beş otuz dolar arasında petrol fiyatı altı on yıl dayanabilir şeklinde vurgu var ama acaba buna devam edebilirler mi? Bunu da yakın dönemde göreceğiz. Mayıs ayında bir e, toplantı olduğunu biliyoruz. Toplantıdan çıkacak detaylandırma önemli ama Mart ayındayız. Daha önümüzde çok fazla zaman var. Bu zaman dilimi içerisinde petrol fiyatlarının konumu da önem arz ediyor. E, tekrardan hatırlatalım. Toplantı zamanı ne zaman? dokuz on Mayıs tarihinde. Petrol fiyatları tabii ki önemli. Petrol fiyatlarının yeni dönemdeki seyrini yakinen takip edeceğiz. Şimdi ilk etapta bu birinci bölümü aşmış olduk. İkinci bölüme, teknik tarafa geçeceğiz. Teknik tarafa detaylandırmaları paylaşmadan önce, e, bu zamana kadar yapmış olduğumuz çalışmalardaki sonuçları kısa kısa paylaşmak istiyorum. İlk etapta yıllık beklentimizde ana görüntümüz neydi? Bir negatif trendti. Belirli bir seviye arasında sıkışma vardı. Bu sıkışmanın aşağı yönlü kırılması durumundaki kırılma potansiyelinin olduğunu paylaşmıştık. Negatif fiyatlama davranışının devamına ilişkin düşünce ön plandaydı. Keza ham petrol fiyatında işte altmış altı dolarların altında elli dolarlara kadar geri çekilme, elli dolarların kırılması durumunda da otuz sekiz dolarlara kadar bir hareketin olabilme potansiyelini konuşmuştuk. Brent petrolde de işte daha fazla alan olduğunu, yetmiş bir doların altında kabataslak elli beş dolarlara, elli beş doların altına sarkması durumları kırk bir dolara kadar alan var demiştik. iki bin yirmi yılına ilişkin beklentiler daha henüz, e, üçüncü ayın başındayız. Bütün hedefler tamamlanmış oldu. Peki yakın dönemde nasıl bir paylaşım yapmıştık? Bunu da OPEC öncesindeki bir paylaşımda sizlere sunmuştum ve ham petrol için kırk bir kırk dört bölgesini önemsemiştim. Özellikle üretim kesintisiyle alakalı şartların sunulması petrol tarafında bu bölgenin üzerinde ham petrol için destekleyici olabileceğini, elli elli noktasına doğru bir hareket oluşabileceğini izah etmiştik ama yukarı yönlü hareketlerde giden bölgeye baktığımız zaman kabataslak, e, kırk sekiz dolarlara kadar, kırk sekiz altmışlara kadar çıktı. Yani baz aldığımız elli elli bölgesine çok yaklaşmıştı. Bu bölgede vereceği reaksiyon önemliydi. Zaten negatif bir algı vardı. Bu bölgede vereceği reaksiyonlar yeni bir yukarı yönlü hareket olacak mı sorusunun cevabını aramıştık ama işte o son hareketlerden dolayı da fiyat, e, haber akışlarından dolayı çok ciddi bir düşüş oluştu. Peki bundan sonraki süreçte nelere dikkat edilmelidir? Şimdi burada aylık grafikten bahsetmek istiyorum. Aylık grafiğe baktığımızda Brent'le de alakalı ayrıca bu grafiğin detayını paylaşacağız. Şu anda ham petrole bakıyoruz. Ham petrol grafiklerini incelediğimizde Ocak iki bin on dokuz, iki bin dokuz ve Şubat iki bin on altı yıllarındaki o dip bölgeleri birleştirdiğimizde yirmi bir ve otuz dolar bölgesinin önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bu bölgenin kırılma potansiyelinin ben zayıf olduğunu düşünüyorum ve bu sebeple bir toparlanma eğiliminin gündemde yer alabileceğini düşünenlerdenim. Ha, bu son düşüşlerle birlikte tamam artık yükselecek, e, bundan sonra düşmeyecek diyemeyiz. Böyle bir kesinliğimiz yok ki böyle bir görüntünün teyit kazanabilmesi için kırk iki nokta elli dolar seviyesi ya da yuvarlak hesap kırk iki doların aşılması gerekiyor ki biz ancak bu dönüşün, e, netlik kazandığını vurgulayabiliriz. Ama görünen o ki özellikle bu bölgelerin olası bir dönüş için gerçekten çok kritik bir bölge olduğunu söyleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde kırk iki dolar seviyesi geçilmesi durumunda elli beş dolar seviyelerine kadar bir hareket ihtimali söz konusu ama ilk etapta kırk iki seviyesi, kırk iki dolar seviyesi güçlü bir direnç noktası olarak karşımıza çıkacak. Yani bir yukarı yönlü hareketlerde ilk etapta kırk iki kırk üç dolar aralığına ulaşma ihtimali söz konusu. otuz dolar ve yirmi bir dolar bölgesi de olası bir dönüş için dikkate alınabilecek bir bölge. Son harekete baktığımızda otuz doların altında kalıcı bir hareket yok. Bu sebeple de bir toparlanma eğilimi şaşırtıcı olmaz. Brent petrol tarafında da yirmi altı otuz iki dolar bölgesi çok önemli. Bu bölge yine bir önceki görüntüde paylaştığımız gibi çok önemli bölgelerden gelen destek noktası. Bir düşen hareket var ama bu bölgelerden toparlanma eğilimlerini elli dolarlara kadar taşıyabilme ihtimali gündemde Brent petrolde. Yani ham petrol ve Brent petrolde hani bir yukarı yönlü hareket şaşırtıcı olmamalı. Dip neresidir diye soracak olursanız tabii ki tarihsel anlamda baktığımızda ham petrolde bin dokuz yüz doksan sekiz Aralık'ta on altmış beş, Brent petrolde dokuz elli beş. Hani tarihi dip bölgelerin dediğimiz zaman yaklaşık olarak iki bin yirmi bin dokuz yüz doksan sekiz arasındaki yıl farkı, yani yirmi iki yıllık farka baktığımız zaman da on dolar civarlarında düşer mi? Bu bölgenin altına sarkması lazım. Yani ciddi anlamda bu bölgeyi kırabilecek bir görüntüye ihtiyaç var. Kırılabilir mi? Dediğim gibi ben bunun kırılabileceğini düşünmüyorum. Bir toparlanma eğiliminin ön planda olduğunu gör-, e, söyleyebilirim. Bir diğer pa-, e, paylaşacağım, e, grafik çalışması tamamen benim o yukarı yönlü hareket beklentimi destekleyen bir çalışma. Gartley formasyonundan bahsetmek istiyorum. Gartley formasyonunda bana bir yukarı yönlü eğilim beklentisi ve-, veriyor ve, e, benim bu Gartley formasyonunda stopumu kabataslak yirmi üç seksen beşe çekmem gerektiğini paylaşıyor. Ham petrolden bahsediyoruz. Baktığımız zaman da baz alınan bölgenin de ne kadar kritik olduğunu görebiliyoruz. Tabii bu kesinlik arz etmiyor ama eğer böyle bir görüntü söz konusuysa gidebilecek bölge tamamıyla bu nokta, teorik anlamda burası da altmış beş dolar civarları. İmkanı var mı? Yani yok demek i-, i-, imk-, yanlış olur. Hiçbir şeyin kesinliği yoktur. Ee, sadece ihtimaller söz konusudur. Ama biz hadi buradan döndü altmış beşe çıkacak şeklinde bir kesinlik arz etmiyoruz. Kademeli bir şekilde yukarı yönlü hareketlerin olabilme potansiyelini konuşabiliriz. E, bu sebeple de, e, buradaki senaryo desteklenirse o zaman yükseliş eğilimini kaldığı yerden devam edebilir. Brent petrolü de keza aynı şekilde, bunlar haftalık grafiktedir. Orada da baz alınan stop bölgesi yirmi dokuz dolar gibi duruyor ve burada da Brent tarafına baktığımız zaman alt taraf bakın otuz iki ve yirmi altı dolar bölgesi. Yani aslında işin, e, teknik tarafındaki o mevcut görüntüsü bu formasyon nezdinde korunuyor ama baktığımız zaman da burada da yetmiş dolarlara kadar alan olduğu gözüküyor. Peki buralar mümkün mü? Bu yukarı yönlü hareketler oluşabilir mi? Ben bu kadar çıkış olabileceğini düşünmüyorum. Hani en azından şu anki etapta kırk iki, daha sonra elli beş dolarlar ham petrol tarafında, elli ve elli yedi dolarlarda Brent petrol tarafına olası bir yukarı yönlü hareketlerde baz aldığım bölgeler kırılmadığı müddetçe ihtimallerin olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak da kısa vadeli olarak acaba Biraz önce bahsettiklerim destekleniyor mu? Bunların cevabını verelim. Kısa vadeli olarak baktığımızda kullanmış olduğum göstergelerde bir dip arayışı söz konusu. Dipten bir toparlanma eğilim var. Burada mavi bir çizgi var. Bir dönüş görüntüsü söz konusu. Eğer biraz daha yukarı yönlü bir hareket izlenebilirse buradaki kırmızı çizgi şuradaki yeşile benzer bir şekilde dönüş kaydedebilir. O zaman da burası yeşile dönüp tekrar yukarı yönlü bir reaksiyon oluşturabilir. İşte bu noktada baktığımız zaman şu anda otuz dört otuz yedi, biz bunu yuvarlak hesap otuz dört elli diyelim. otuz dört ellinin aşılması durumunda otuz yedi elli ve daha sonra kırk iki dolarlara kadar bir hareket ihtimali ön planda. İlk etapta otuz dört ellileri takip edelim ve yukarı yönlü hareketin devam etmesi durumunda da algının değişebileceğini unutmamakta fayda görüyorum. Alt tarafta bakın otuz otuz bir dolar bölgesini buraya dikkat edelim. Eğer otuz otuz bir dolar bölgesi altına sarkarsa biraz daha aşağı yönlü bir reaksiyon görüntüsü de gündemde yer alabilir. Aynı şekilde Brent petrol. Brent petrolü de aynı görüntü sunuyor. Yukarıda otuz yedi elli direncini takip ediyoruz. Aşılması durumunda kırk kırk iki bölgesine doğru tekrar bir çıkış eğilimi oluşabilir ve dönüş ibaresi burada da yeşil renkli bir görüntüyü andırabilir. Aşağı tarafta da otuz dört otuz üç dolar bölgesini önemseyelim. Bu bölge kırılırsa biraz daha aşağı yönlü eğilim söz konusu olabilir. Tabii bunu soranlar olabilir. Bu göstergenin ismi nedir? X-Screen e, indikatörü bu. İsterseniz bunu Google'da search ederek bulabilirsiniz. Hani bir toparlanma eğiliminin olduğunu, bir dönüşün olabileceğini ancak henüz, e, kısa vadeli olarak da teyit kazanamadığını, ham petrolde otuz dört elli ve otuz yedi elli, Brent petrol tarafında da otuz yedi elli ve kırk elli gibi rakamların ilk etapta dikkat edilmesi gereken direnç noktaları olduğunu söyleyebiliriz. Yani özetleyecek olursak yeni dönemde petrol dinamiklerine ilişkin ülkeler arası görüşmeler, ülkelerin bundan sonraki alacağı aksiyonlar petrol dinamikleri için önem arz ediyor. Burada işin teknik tarafında negatif trend görüntüsü devam etmesine karşın alt taraflardan bir toparlanma eğilimlerinin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Bu sebeple de petrolde olası bir yukarı yönlü hareket şaşırtıcı olmaz ama bunun bir düzeltme olduğunu unutmamak gerekiyor. Videoyu sonlandırmadan önce doğalgazla alakalı bir iki paylaşım yapmak istiyorum. Hatırlarsınız doğalgaz fiyatı ile alakalı yirmi yılın dip bölgesine düşebilme potansiyelini konuşmuştuk. bir nokta altı yüz sekiz bir nokta altı yüz yirmi bölgesini hedeflemiştik ki biz iki nokta yirmi civarlarındayken E, Aralık sonu Ocak başında bu paylaşımlarını yapmıştık. Daha sonra iki sıfır üçü önemsemiştik. Kırılması durumunda satıcılı seyrin daha da devam edebileceğini paylaşmıştık. Nitekim baktığımız zaman, e, çok net bir şekilde aşağı yönlü hareketlerini dikkate aldıysanız bakın bir nokta altı yüz altılara kadar devam ettirdi ve bir toparlanma eğilimi söz konusu. Ama bu toparlanmaya rağmen ana görüntünün negatif olduğunu, ilk direnç bölgesinin iki sıfır üç olduğunu, bu bölgede tekrar bir karar verebileceğini de göz ardı etmemek gerekiyor. Doğalgaz tarafındaki fiyatlama reaksiyonu. Benzin tarafına baktığımızda uzun zamandır bir yükseliş trendi söz konusuydu. Bu trendin alt bölgesi bir otuz üç seviyesinin altına sarkan ve bu bölgenin altına hareketlerine devam eden bir süreç var. Eğer bu görüntü, yani bir otuz üçün altında ayı kapatabilen bir pozisyon oluşturabilirse o zaman negatif algı devam edebilir. Zaten elli beş ve yüz aylık üstel hareketli ortalamalarda bu düşüşü destekliyor ama son hareketler algı değişimine yönelik bir görüntüyü beraberinde getirebilir mi sorusunun cevabında Mart ayının, e, kapanış fiyat seviyesini takip etmekte fayda görüyorum. Genel çerçevede petrol, doğalgaz, benzinle alakalı aktarabileceklerimiz ve özellikle petrol dinamiklerine ilişkin dikkate alınması gereken güncel makro gelişmeleri bu şekilde izah etmiş olduk. Bundan sonraki video çalışmalarımızda görüşmek dileğiyle herkese başarılı işlemler diliyorum.